Selamlar herkese. Bugün mantı tarifi veriyorum. Malzemelerimiz 3 su bardağı un, 1 adet yumurta ve 1 su bardağı ılık suyumuz var. Unun ortasını açıyoruz. Yumurtasını kırıyoruz. Bu verdiğim ölçülerden 4-5 kişilik mantı çıkmakta. 2 çimdik kadar tuz atıyoruz. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzun kıvamı katı bir kıvam olacak. Lütfen suyun hepsini birden boşaltmayın. Hamur istedikçe yavaş yavaş suyunu vere vere hamurunuzu yoğurun. Hamurumuzu toparladık. Bir su bardağından bir parmak kaldı. Hamurumu yoğurdum. Bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Bir adet soğan ve bir tutam maydanozu ince bir şekilde doğruyoruz. Ben bu aparatı kullandım ama elinizde de ince bir şekilde doğrayabilirsiniz. Karışımımız hazır. Yaklaşık 200 gram kadar kıymanın içerisine bu karışımı boşaltıyoruz. Ve elimizle iyice yoğuruyoruz.
Baharat olarak 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, çok az miktar kimyon ve çok az miktar toz kırmızı biber var. Bunları da koyduktan sonra birazcık daha yoğuruyoruz. Kıymalı karışımımız da hazır. Dinlenen hamurumuzu un serptiğimiz tezgahımıza alıyoruz. Elimizle toparlıyoruz. Ve iki bezeye bölüyoruz. Diğer bezemizi dinlenmeye bırakıyoruz. Bunu da yuvarlayıp tezgahımıza alıyoruz. Ve bolca un serperek açmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz sert, bu şekilde olması gerekiyor. Mantı hamuru, erişte hamuru sert olur. O yüzden yumuşak bir hamur yoğurmamaya gayret edin. Önce merdaneyle biraz büyütüyorum. Daha sonra oklavayla 1-2 milim kadar kalınlığı olacak şekilde açıyorum. Evet, açtığımız hamurumuzu bıçak yardımıyla kesiyorum. Önce uzun şeritler halinde kesiyorum. Daha sonra da kare kare keseceğim. Mantının büyüklüğü tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben bu şekilde kesmeyi tercih ettim. Kestiğimiz hamura kıymalarını yerleştiriyoruz. Ve bu şekilde iki ucunu birleştirip ortada buluşturuyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir mantı oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim.
Mantılarımı pişirdim. Tuzlu suda haşlıyoruz. Makarna haşladığımız gibi. Yoğurdun içerisine bir diş sarımsak rendeliyorum. Ve bir tutam da tuz atıyorum. Deneyecek olanlardan mutlaka yorum ve beğeni bekliyorum. Abone değilseniz de kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Sarımsağı karıştırıyoruz. Ve mantının üzerine bolca döküyoruz. Sosu için tavamıza 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı salçayı alıyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Sosumuz da hazır. Dilediğiniz kadar sosu da ilave et. Sonra servise hazır. Sosunu da bolca ilave ettim. Görüntüsüyle iştah kabartan mantı tarifimiz hazır. Umarım yaparsınız ve beğenirsiniz. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.